Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir güncelleme geldi oyuna. Çok güzel güncelleme oldu sanırım. Şimdi oynayalım bakalım. Bir bot kapatabiliyorsunuz. Şimdi ben karakterimi seçeyim bir. Burası değişti ana ekran gördüğünüz gibi. Direkt hesaplaşma olacak. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum. Acaba Collette daha gelmedi bu arada. Gelecek yakında. Kısa bir süre içerisinde gelir. Daha az önce bakım molası sona erdi. Şimdi bakın. Bu kazanma kaybetme ekranını da değiştirmişler. Güzel olmuş. Karakteri büyütmüşler burada. Başka güncelleme gelmiş mi bilmiyorum. Acaba gelmiş midir? Şöyle profile girsek bir şeyler oluyor mu? Yok. Başka ne gelmiştir bilmiyorum. Buraya bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Hepsi vardı bunların. Brawl Pass de yakında bitiyor. 3 gün kaldı. Daha ben fazla oynamadığımdan gelişemedim. Burada bir yenilik var mı? Yok. Ad renginde henüz bir şey yok. Başka bir şey yok sanırım. Dükkana bir bakayım. He, ultra sondajcı Jackie var. Bu gelmiş. Güzel olmuş. Mega Böcek B. Vay. İyiymiş lan.
O iyi. Ve burada süper hayran Emz var. Şöyle şansları düşürmüşler sanırım. Ben şans o kadar değil ama. Bu arada tüm fiyatlara zam geldi tam olarak. Gördüğünüz gibi 950 lira, 470 lira, 190 lira zam gelmiş. Böyle. Savaşçılarda bir şey var mı bilmiyorum ama. Dynamike aksesuar gelmişti. Bakalım. Ha, aynen. Yeni geldi galiba, bilmiyorum. Güzel olmuş. Yani bu güncelleme iyi. Böyle kapatabiliyorsunuz. Güzel olmuş yani. Ben sevdim. Yani iyi. Başka bir şey gelmiş mi bilmiyorum. Gelmemiş sanırım. Burada bir şey var mı böyle? Rahatsız etme. Takım kodu niye bu kadar kısa acaba? Bir dakika. Yok. Normal. Davet gönderebiliyorsunuz. Evet, zaten bu vardı. Güzel olmuş. Aha. Kurak sezon. Bu var mıydı lan? Bu yoktu. Bir deneyelim o zaman. Piper'lı kayıtı. Yeni gelmiş galiba, bu harita yoktu sanırım. Öyle biliyorum. Bu harita yoktu. Haritalar gelmiş. Onu gördüm. Bakalım bir. Açık bir harita. Bu iyi oldu. Uzun keskin nişancı, uzun mermi, uzun vuranlar için iyi. Uzun menzilli karakterler için iyi harita. Yani kısa menzilli ben oynamayacaksın burada. Uzun menzilli iyi olur. Güzel harita. Ben burada kupa rahat kasarım bu haritada. Güzel bir haritaya benziyor zaten. Bakalım başka harita gelmiş mi?
Bakalım. Hadi be. Neyse, burada videoyu durduralım diyorum. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ve bay bay.